28 Kasım tarihinden itibaren A101'e tepsiler, ütüler ve koltuk halı yıkama makinesi gelmiş arkadaşlar. Gelin hep birlikte onların fiyatlarına bakalım. İlk olarak tepsilere bakalım. Tepsilerin fiyatı bu arada 49 lira. Tepsileri şöyle sizler için detaylı bir şekilde gösterdikten sonra ütü, koltuk ve halı yıkama makinesine geçeceğiz. Arzum'un 2400 wattlık ütülerinin fiyatı 1199 lira. Bunu gösterdikten sonra son olarak da koltuk ve halı yıkama makinesine geçiyoruz. Kiwi'nin koltuk ve halı yıkama makinesinin fiyatı 2499 lira. Sizlerin de bilgisi olsun arkadaşlar. Daha önce içinizde alıp bu ürünleri deneyen ya da kullanan varsa arkadaşlar yorumlarda bulunursa seviniriz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum.